Whee! Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor? İyi bayramlar demek istiyorum. Bayramda bayram tatilinde nelere gittiniz? Nelere geç nelere nelere gittiniz? Neler geçirdiniz? Nasıl gidiyor bayram tatili? Ben de bayram tatilinde gittim aslında. Ee, otele gittim. Aquasis. Hatta aslında videoda çektim. Zeki de geldi arkadaşım. Ee, işte e, bayram tatilinde yani iki, ama bugün tabii ki de iki gün kaldık otelde. Tabii ki de bugün öğlen otelde öğlen e, otelden çıkış yapmak zorunda kaldık maalesef. Siz ne yapıyorsunuz bayram tatilinde? Nerelere gittiniz? Bakacağız arkadaşlar. İşte yorumlara yazın. Bakalım, merak ediyorum ben de. İşte bugün e, e, bayram tatilinde bayağı güzel bir vakitler geçeceğini düşünüyorum. İstanbul'a gittim diye bir video çekmiştim eskiden. İşte ben de o zaman gideceğim e, şeye İstanbul'a. Yarın gidiyorum İstanbul'a. Videoda çekebilirim sizin için. Ama bakalım Özay Bey isterse yapacağız. İşte arkadaşlar böyle güzel geçeceğini biliyorum. Okul arkadaşlar, agalarla oynamayı özlediniz mi? Şey e, okulda aga- agalarla oynamayı özlediniz mi? Yoksa özlemediniz mi? Hocaları özlediniz mi diye. Hocaları özlediniz mi? Onu hiç e, bilmiyorum. Ama tabii ki de neyse, ne diyeyim artık. Yani e, bayram tatilinde güzel geçiyorsunuzdur. İnşallah güzel geçiyordur. İnşallah güzel geçiyordur. <laughs> İşte arkadaşlar e, bugün Granny Chapter iki oynayacağız. E, adı Nightmare Mode. Bu dedenin eh, dedenin eh, korkunç yerinden kaçacağız. Korkunç versiyon açacağım. Korkunç versiyonda korkunç versiyonda gideceğiz bakalım. Nightmare açıkken Nightmare'dan kaçacağım. Nightmare olarak. Her taraf kanla. Biraz altımıza sıçma ihtimali var. Ama neyse, bakacağız. O zaman fazla uzatmadan kapıdan kapıdan kaçma yere başlatalım. Hmm. Kaçacağım. Evet arkadaşlar, işte Granny Chapter iki Nightmare Mode, bu yabani adamın e, evindeki kapıdan kaçacağız. O zaman hadi başlayalım. Grandpa olacaktı, evet. Nightmare açacağız. Biraz altımıza sıçma ihtimalimiz var. Hemen şöyle başlatalım. Ulan oyunun sesini açayım mı lan? Aç aç aç, krize gireceğim. Krize gireceğim, aç aç. Arkadaşlar şimdi Day bir. Dayama günü. Lan her taraf ketçap olmuş. Dede ne yaptın odanı, ne yaptın? Geçtik. Welcome. Kalk. Kalktım. Ulan bu ne, her taraf kan. Ketçap olmuş her taraf.
Evet. Şöyle saklanalım. Dedeciğim. Kendini de bir ketçaplamışsın. Kepçap, kepçap, ketçaplamışsın mı diye bakacaktım deyince. Tamam. Oo, kendine ketçaplamış dedem. Merhaba dedem. Abi ay dede ya, evine örümcek mi aldın bir de? Senin o çocuğun yetmedi, bir de örümcek mi aldın? Gülme. Hiç komik değil. Hiçbir komik değil dede. Dede hiç komik değil. Ayıp ediyorsun. Neyse, burada spark plug var. Aç bunu. Vana var, güzel. Ahlakım. Saygı ve değer. Tamam. Dede buradan çıkmazsın değil mi? Sikerim ha. Tamam abi dede. Ya dede gölü de mi kan yaptın? Ya dede sen ne psikopat adam çıktın ya. Yapma şöyle şeyler, gözünü seveyim. Seni bir öpeyim ben. Öpme vakti geldi, bayram günü. Çocuk. Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar. Dedem. Neredesin? Dedem. Lan ne oluyor? Dedem. Dedem. Muah, öptüm. Bayram harçlığı. Bayram harçlığı ne vereceksin bana? Bayram harçlığı anahtar veriyormuşsun. Muah, dedem öptüm. Teşekkür ederim bayram harçlığı için. Dedem bayram harçlığı için de teşekkür ederim. Sana minnettarım. Muah. Bayram harçlığı için bana anahtar vermiş dedem. Neyse. Şuraya açalım. Burada ne var? Hiçbir bok yok. Dur lan. Çık çık, crowbar, crowbar'ı alacağım. Crowbar'ı almam lazım şuradan. Neyse alayım. Alayım. Alabilir miyim? Arabilir miyim? Heh. Tamam şimdi. Lan ne oluyor? Ya şu kamerayı şuraya koy, koysana ya. Yukarı koy, yukarı koy. Tamam, burada ne var? Dictate var. Darın. Dictate var. Şuraya bir açalım. Şuraya bir gelelim. Tamam açtım. Burada ne var? Glass fuse var. İşime yaramaz bu. Aç burayı. Dedem. Kapıları sökeyim senin için. Kapıları söktüm de senin için sıkıntı olmaz değil mi? Korkuyorum senden biraz çünkü. Sen çünkü biraz tehlikelisin. İşte Sefke çıktı, güzel. Alayım bunu dedeciğim. Aldım Sefke'yi. Dede ben gidiyorum. Sefke'yi aldım.
Aç şurayı. Cutting Pliers çıktı, güzel. Tamam. Cutting Pliers'a gideceğim. Dede. Tamam abi. Dede buradan çıkmazsın değil mi? Tamam dur bir saniye dede. Dur seni tekrar bir vuracağım ben. Dede. Dedo. Muah, öptüm. Dedem benim canım dedem. Titredi titredi. Oh dede. Dede şifadır şifa. Şifadır dedeciğim. Dedemdir o benim dedem. Dedemdir. Burada bir şey var mı? Burada tabii ki de bir şey olmayacak yani. İlla bir şey olmayacak. Buraya gideceğim. Lan ananı sikeyim. Ananı bacını götünü. Ananı ananı Sivas'a. Biraz ağır küfür etmiş olabilirim. Ananı Sivas'a ne demek amına koyayım. Şöyle geç. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. E ananın her tarafında bir şey yok. Bana wrench lazım. Ama dedem nereye sakladıysa. Dedem. Dede buraya mı sakladın lan wrench'i? Burada saklamış eşek. Eşek. Ben iki saattir bunu alıyorum. Sana yemek vereceğim aşkım. Bir saniye. Şunu koyayım. Yabani adam dedim. Bayram bayram günü etrafı ketçaplamış. Biz ketçap yiyeceğiz ya. Sanki insan bir lokum mokum dağıtır. Ayıp değil mi? Çok ayıp. Çok ayıp dede. Çok ayıp. Sana hiç yakıştıramadım. Hemen ben padlock key'imi alacağım. Padlock key'imi alacağım için. Hemen şöyle arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Ee, ailem bana bir seslenmişti de ondan şey durdurmak zorunda kaldım. Aşkım. Aşkım. Sana ne verdim? En sevdiğin yiyecek. Ka- al kaç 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 kaç. Dedeciğim. Burada değilsin değil mi? Buradaysan benden hiç duymadığın küfürler duyarsın.
Tamam dede, burada mısın? Hayır. Gel gör beni. Gel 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 gel. Dedeciğim. Gel dedem. Gel beni. Gel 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 gel. Dedeciğim gel gel. Muah, muah. Bayram harçlığını vereceğim sana. Gel gel. Muah, muah. Gel gel. Dedeciğim gel gel dedeciğim dedeciğim gel. Dedeciğim gel. Gel dedeciğim gel. Gel gel dedeciğim gel. Gel. Muah, muah. Gel gel. Gel gel ben sana bir koyayım gel. Al alsana kız. Gel gel. Muah, öptüm dedeciğim. Hadi sana bayram harçlığı benden bu da olsun. Bayram için bayram e, şeyi de bayram şekeri için de teşekkürler. Bak ben de sana bayram şekeri verdim. Ellerinden öp, ö, ö, göğsünden öpeyim dedeciğim. Hadi bay bay. Göğsünden öpeyim dedeciğim. Tamam abi, at şunu bir. Ben şunu bir şuraya bir atayım. Sonra şu Allah üstümden örümcek geçti dedeciğim ya. Ne ne zahmet vardı bayram harçlığı, bayram günü günü etrafı süslemek için örümcekler. Ne gerek vardı dedeciğim. Çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun dedeciğim. Ben şunu bir alayım dedeciğim. Şöyle bir tane şuraya bir hoppa tamam. Oha dur bir saniye. Bir saniye. Bunu ben mi yaptım? Çüş. Hohoho. Çok iyiymiş. Muhittin abi selam. Teşekkür ederim Muhittin abi. Çok zahmet ettin. Çok zahmet ettin Muhittin abi. Teşekkür ederim. Tamam Muhittin abi. Ben şunu bir koyabilir miyim Muhittin abi? Dorlok için de teşekkürler. Şunu bir koyacağım dedeciğim. Tamam. Dede ben vanayı alıp hemen aşağı gideceğim. Önüme sakın çıkma, tamam mı? Bak bayram bayram günü bana küfür ettirme. Hemen şöyle. Bayram günü olduğu için küfür etmek istemiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle geçeyim. Tamam dedeciğim burada yok. Ben şunu bir döndüreyim. Tamam dedeciğim, Allah'a emanet. Muah, yanaklarından öptüm. Bayram için her şey için teşekkürler. Evini ziyaret ettiğin için de teşekkürler. Bay bay. Uhu, görüşürüz. Çaylar için de teşekkürler. Lokumlar için de. Bayram harçlığı için de. Merhaba dedeciğim. Merhaba. Bizi mi arıyorsun? Bizi karşılamaya mı geldin? Oo dedeciğim. The end. Bitirdik oyunu. Kaçtık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Granny Chapter iki Nightmare Mode ee, şey de bitti. Gördüğünüz gibi ee, ne- kapıdan kaçış videosu bitti. Dedem bana da- de- dedeciğimiz bana bay- bize evine çağırdı ve bayram bayram günü çok güzel şeyler işledik. Neyse arkadaşlar, kanala abone like etmeyi unutmayın. Ee, daha fazla Granny Chapter iki videosu istiyorsanız kanala abone like etmeyi unutmayın. Granny e, Chapter iki e, bottan Nightmare Mode bottan kaçış videosunu istiyorsanız en az bu videoya bir e, güzel bir görüntüleme ve güzel bir like ve güzel bir abone bekliyorum. Tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı like etmeyi unutmayın. Can xx Pro sizi bekler. Hepinizden e, hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.